İlk sezonuyla cuma akşamlarının her hafta izlenme rekorunu kıran Yalı Çapkını, ikinci sezonda önlenemez ve şok edici bir düşüş yaşıyor. İşlenebilecek çok fazla hikaye olmasına rağmen eski konuların hala sakız gibi uzatılıp defalarca izlenmesi izleyiciyi diziden uzaklaştıran en büyük etmen oldu. Başroller Seyran ve Ferit'in aşırı tavırları izleyiciyi bu aşka inandırmamaya başladı. Pelin'in haftalar süren hamilelik oyunu, Seyran'ın bir türlü kendi ayaklarının üzerinde duramaması, Ferit'in hala saçma intikamlar uğruna olmadık hamleler yapması derken Yalı Çapkını senaryosu çorbaya döndü. En büyük rakibi Kızılcık Şerbeti'nin özetinden bile düşük reytingler almaya başladı. Dizinin yapım şirketi 3. sezon için hazırlıklara başlandığını duyursa da düşük oranlar ve hikayenin bir türlü hiçbir yere bağlanmaması 3. sezonunda bir hayale dönüşeceğinin sinyallerini verdi. Bu duruma izleyiciler de sessiz kalmadı. Sizler Yalı Çapkını'nın ikinci sezonu hakkında neler düşünüyorsunuz? İkinci sezon neden tutulmadı? İzleyiciler tarafından neden beğenilmedi?